Herkes ne yapıyor? Biz ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Dört yapraklı yonca arıyoruz. Sen de mi onlar gibi olmak istiyorsun?
Feride, bugünler geri gelmeyecek. Sen demiyor muydun yavaş yavaş yaşayalım, tadını çıkartalım, anı yaşayalım?
Evet. Nasıl yavaş? Böyle mi?
O kadar da değil, biraz hızlı.
Böyle mi?
İsteyince nasıl yapıyorsun? Mendil.
Ne diyorsun?
Mendilini çıkar, at. Yere at. Ah. Kirli miydi?
Yok da. Mendil yani. Nesini kokluyorsun?
Bundan sonra mendilinin üzerine kokunu süreceksin.
Hı hı.
Seni hızlandırılmış aşık derslerine alıyorum. On adımda nasıl tutkulu aşık olunur? Sana bir bir anlatacağım.
Aman senden öğrenecektim.
Sevdiceğim. Her cümlenin sonuna sevdiceğim veya sevgilim sözcüklerini koyacağız. Tamam mı? Böyle asker arkadaşım gibi konuşmayacaksın.
Hı.
Ne diyormuşuz? Sevdiceğim.
Sındır. Yok tutkulu aşıkmış da yok bilmem ne. Senden öğrenecektim. Hem öyle bayık bayık bakıp göz süzünce ne oluyorsa artık.
Feride! Buldum dört yapraklı. Lades.
Hileli bu.
Hileli mi hileli? Ben kazandım.
Sayılmaz. Saymam bunu. Hile yaptın.
Hilesini sonra tartışırız. Aldın eline işte, ben kazandım.
Asla. Katiyen. Hile yaptın, sayamam.
Neyse. Neticede iddiamız devam ediyor. Yine ben kazanacağım.
Hah, şöyle yola gel.
Hmm.